Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyim? BİM'deyim ve yerini de söylemek istiyorum. Neresiydi? Mezitli Toyota'nın karşısındaki BİM'deyim arkadaşlar. Mezitli Kız İmam Hatip Okulu'nun hemen yanı, söylemek istedim bunu. Şimdi öncelikle şunları belirtmek istiyorum. Bu ıtır çiçeği izin aldığımda koparttım. Şu da buz çiçeği, çok seviyorum ben bunları. Şu ıtırı çok arıyordum vallahi. Çok şükür buldum ıtırı. Neyse, bugün neyi tanıtacağım derseniz, BİM'e bildiğiniz üzere bayram yaklaştı. Bayram şekerleri gelmiş. Ama göstermek istedim arkadaşlar. Ve benim çok sevdiğim şekerler var. Onları da göstereceğim Allah'ın izniyle. Ve değişik değişik şekerler de var. O merak etmedim değil şahsen. Şimdi şöyle gösterecek olursak. Böyle kokonatlı bir çikolatalı bir şey gelmiş sanırım. Baya güzel gözüküyor vallahi. Bu alınır kesin, bu alınır. Gül şerbeti var. <gasps> 10 lira. Çok güzel. Şu 16.90, şu 16 TL 90 kuruş, 17 lira. Karamellisi var. Bu da çok güzeldir kesin. 250 grammış bunlar. Bu da 17 TL arkadaşlar. Şu dolgulu çikolatalı, mini dolgulu çikolatalı diyor. Bu 210 grammış. Bunun fiyatı yazmıyor şu anda, göremedim. Şu var. Bu güzel bir şeye benziyor, evet. Şöyle iç garip güzel bir şeye benziyor. Heyo yumurta diyorum. 200 grammış bu da. 20 TL. Şimdi bu ona. Bu ona dolgulu 26.90, 27 lira. O hangisi şu an göremiyorum ben. Şu mu? Yok, bu yumurta olan. Bu onuyu göremedim yalnız. Ülker şu pirinç patlaklı sütlü çikolata 30 lira, 500 gramı Ülker'in. Bunu çok seviyorum arkadaşlar. Vallahi. Yani sadece bundan alınır. Yenilir, çok güzel bu vallahi. Yani tavsiye ediyorum bunu. Ne? Concerto Ülker'e. Çok güzel vallahi. Bu da şey şu, bu ne bilmiyorum ama bu da güzel bir şeye benziyor. Karışık ve bitter çikolatalı kahve dünyası diyor, 30 TL'ymiş şu. 30 lira. Bitter çikolata kaplı Çilekli kremalı 35 lira şu. Bu da güzel bir şeye benziyor. Ülkerinmiş. 35 lira vallahi alınır arkadaşlar. Yani cidden şeylerine, misafirlerinize güzel bir şeyler ikram etmek istiyorsanız bunlardan alın bence. Bence çok uygun. <laughs> Yani gidip 2 kilo domatesten çok uygun valla. Domatese göre çok uygun yani. Şu karambitter etinin valla ilk defa görüyorum. Bu çok güzel gibi bir şey. 35 lira. Şu 300 gram 35 lira. Fiyat biraz fazla 300 gram ama yine de bence çok güzeldir. Bu kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Paranız varsa tabii. Şu kolonyaymış bunlar da 12,5. Güzel bir şeye benziyor. Kolonyasız da olmaz yani. 11,5 12,5 lira. Arkada da kolonyalar var. Şöyle pembiş pembiş neymiş? Kiraz çiçeğiymiş bu. Başka şu okyanus kolonyasıymış. Limon kolonyası. Ben şundan alırdım. Şurada bir şey daha var. Amber kolonyası yazıyor. Karışık meyve bonbon şeker 700 gram 15 lira. Bu çok iyiymiş. Ne? Meyveli. Şu arkadakiler. Yani bayramın klasik şekeri işte. Bayağı yani bundan alınır. Yani fiyatı da uygun. Alınır. Şey bu da 14 sanırım. Aynen hepsi 14 lira. Kahveli, sütlü bonbon şeker. Alınır yani bence. Kent müsne bir şey yazıyor da okuyamadım. 12 lira. Krem milk. Bu da bayramın olmazsa olmaz şekerlerinden. Büyüklerimizde genelde bulunur. Bu da güzeldir arkadaşlar. Tavsiye ederim. Sonra Kent'in karışık şeylisi var. Bu 12 lira. Yine iyi. Miktarı 375 gram. İyi, 12 liraya alınır bence. Dolgulu krema dolgulu çikolata War Special 30 liraymış şu. Ben bunları çok seviyorum. Pek de alamadık biliyorsunuz mu arkadaşlar? Ama güzel yani. Bir iki kez almışızdır. Çok güzel yani arkadaşlar. Alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Yani görüntüsü bile çok güzel yani. Sütlü bitter Madlen çikolata 288 gram. Bu 265 grammış. Bu 27 lira şu şekilde. Bu da güzele benziyor valla. Valla hepsinden alasım var benim. Bu meyve aromalı dolgulu sert şeker. Şu 300 grammış. İbon.
15 lira. Bitter çikolata kaplı naneli bonbon. Ne fondonmuş. 12,90, 13 lira. Belçika. Oo. Bundan alınır arkadaşlar. 200 gram. Bundan alınır valla. Valla şunun şekillerine bakın arkadaşlar. Çok güzel, bundan alınır. Yani fiyatına değer, vallahi değer. Fındık çikolatalı çuhoş. İşte anladınız siz şu. Şundan. Bu da güzele benziyor. Şekli, tadını bilmiyorum ama. Şekli güzele benziyor. Sütlü mini çikolata bar şu. Tadelle'nin 26,90, 27 TL. Başka. Şuraya geçelim. Antep fıstıklı mini çikolata diyor. Şu sanırım. Bu mu? Bu sanırım. Bilmiyorum. 22,5 TL. Sütlü menengiç kahvesi. Kahveymiş. Nesle damak Antep fıstıklı sütlü çikolata 25 lira. Şu. Bu da güzele benziyor arkadaşlar. Nestle. Yok. Bu güzele benziyor ama bununkini bulamadım Nestle'nin. Çok güzele benziyor ama var ya. Şu neymiş? Wolf'unmuş. Spesiyel krema dolgulu çikolata 25 lira. Arkadaşlar bunu tavsiye ederim. Biz her yıl bundan alıyoruz. Aşırı güzel. Ve çok seviyorum. Vallahi çok seviyorum ben bunu. Doymuyorum. Doyum olmuyor. Kaç? 400 gram. Ben doyamıyorum buna. <laughs> Oturup hepsini yerim vallahi o kadar. O derece yani. Çok güzel bir çikolata bu, tavsiye ederim. Kahve Dünyası Antep fıstıklı çikolata mini gofret 30 lira. Bilmiyorum. Emin değilim. Yani denemediğim için bilmiyorum. Şimdi dolgulu bonbon şeker 15 lira. Şu da şöyle geçsin. 350 gram ama güzel bir şeye benziyor valla. Şöyle göstereyim. Antep fıstığı, fındık, karamel, Hindistan cevizi falan bu şekilde. Uzun bir video oldu, neyse. Hızlıca geçelim. Nugalı mini çikolata bar. Bol bar. Bol bar. Şu 33 liraymış. Bonbon şeker. Şu da yok. Bunun fiyatı yazmıyor sanırım. Ama bu güzel bir şey var ya. Yani bundan alabilirsiniz arkadaşlar. Başka. Elimde de şey var. Şöyle yapayım.
14,5. Şu alttakiler 14,5. Ceviz içi 33 lira. Aa, ne? Duker Ece. Ece işte şu Ülker Ece. Duker diye okudum ha. <laughs> 32,5. Güzel var ya, çok güzel bir şeye benziyor bu da. Bu da Bono Dolce. Bütün fındıklı sütlü çikolata 30 lira. Bu da kesin çok güzeldir. Çikolata kaplı dolgulu şeker 30 lira. Bu da çok güzel bir şeye benziyor mu? Evet benziyor. Vallahi benziyor. Şekli güzel, yani bana göre güzel. Almanızı tavsiye ederim. Eti fındık krema dolgulu çikolata 35 lira. Fındık çikolata 150 gram 23 lira. Karışık mini çikolata 30 lira bu şekilde. Bu da güzele benziyor. Sonra kadayıf tatlısı var. Kızartılmış 9,5 lira. Şöyle göstereyim. Güzel. Demlik poşet çay 33 TL. Bu şekilde arkadaşlar. Gelip BİM'den alabilirsiniz. Şimdi bir yere daha gideceğiz. Oradan da şekerleri göstereceğim. Yine BİM'de, aynı BİM'de gidiyoruz. BİM'e bebekler gelmiş arkadaşlar. Yine aynı şekilde kitaplar filan. Ayet kitabı, 8. sınıf kitapları filan, bebek 130 lira. Doktor bebek 70 lira çocuğunuz için. Araba 20 lira şunlar. İnşaat kamyon seti 45 lira. Kutulu pastalı çay seti 50 lira, bence uygun. Kitaplar işte. Karma 4 lira, uygun, çok uygun. Fasikül deneme 25 filan. AYT 20 lira. Üçlü deneme. Şeyler de var. Göstereyim. 400 lira, 300 lira, 250 TL. Alabilirsiniz yani arkadaşlar. Puzzle'lar var. Oha, 20 TL'ymiş puzzle. Çok uygun. Ah, aşırı uygun hem de. Bir dakika bir alabilsem. Ay düşüyor sandım valla, ödüm patladı. Şu çok uygun arkadaşlar. Valla alırım ben. Haftaya bitmezse şu an paracık yok bende. Çok istiyordum valla, puzzle alabilirim ha. Çok iyi, çok aşırı iyi. İyi, iyi. Tabak takımları var. Yine aynı şekilde şöyle. 249-250 lira. Kamyon traktör 20 lira. Şurada göstereyim. Sonra işte şu bebek Luna'ymış adı işte. Şu 60 lira, pahalı bence. Yani bebek için. Aa, bence pahalı değil ama çizmesi <laughs> falan da var. Kardeşlerini alırken şu tanesine 60 lira verdiğimiz olur. Şimdi olmuştur 150-200. Yine bebek.
Bir şeyler falan var işte böyle. Balon şeyi var. Çocuklar için işte çöp kovası 45 lira. Çocuklara güzel şeyler. Rüzgar gülü var yine bu. Çok hoşuma gidiyor. Bitkilerimi dibine koyayım diyordum da. Bitik yani bitti bimde. Çok alındı sanırım. Ve şunu tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel. Pardon şu. Her akşam içiyorum ben ondan. Şimdi bunlara geldik. Avantaj paketi. Şekerleri göstereceğim önce. Pardon, meyve nektarı 6 lira. Ben şekerleri göstermek için geldim. Nelere gösteriyorum. Fındık kreması diyor. 50 lira. Şu 50 TL. Aynen. Başka şöyle bir bakın, zeytinyağlı 60 lira ve şekerler şöyle Haribo'nun 8.75 9 lira. Haribo Mega 18.90 19 lira. Haribo'nun Mega'sı. Mega'sı hangisi acaba? Bilmiyorum. Klasik meyve şekeri ekşi sakız 4.95 lira. Şu. Ekşi 100. Vay. 5 lira, ben bundan alırım valla. Ekşi yüzü çok seviyorum çünkü. Emzik şekerci <laughs> 8 lira. Şu. Şu yani bayram şekerine de bunu vermezsiniz sanırım. Helvalar var. Yaz helvası 20. Teneke helva 39 40. Sade helva 11.25. Kakao helva 11.25. Uygun bence. Sade kakao 22.90. Bu şekilde arkadaşlar fiyatlar. Daha bir sürü şey var. Ben ancak bu kadarını gösterebildim. İşte milkshake falan diyor 8.90 9 lira. Evet arkadaşlar, şunun glutensiz çikolata işte 12 lira. Daha gösterecek bir sürü şeyim var, göstermeyeceğim ama artık yeter, çok uzadı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz arkadaşlar? Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.